Aynı maddeden yapılmış K L cisimlerine şekildeki gibi yatay doğrultuda eşit büyüklükte kuvvet uygulanıyor. L cisminin kütlesi K'nınkinden büyük olduğuna göre cisimlerin hareket durumlarıyla ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir? L cisminin kütlesi K'dan büyük diyor. M L büyüktür M K. Eğer etki eden sürtünme kuvvetleri her ikisine de F kuvveti kadar bir sürtünme kuvveti etki ediyorsa her ikisi de hareketsiz kalabilir. iki. K cismi sabit hızla hareket eder, L cismi hareketsiz kalır. Burada K'nın kütlesi daha küçük olduğu için K sabit hızla hareket ederken L cismi hareketsiz kalıyor olabilir. üç. K cismi hızlanır, L cismi yavaşlar. Şimdi burada durgun halde demiyor. Her ikisinin de hareket ettiğini düşünelim. Her ikisi de hareket ettiğinde K'ya etki eden sürtünme kuvveti F K eğer F ise L'ye etki eden sürtünme kuvveti F L ne olacak? F'ten büyük olacak. Yani küçük F'ten büyük olacak. O zaman L yavaşlıyor olabilir. Çünkü buradaki F e, büyük F'ten büyük olabilir. Buradaki F K'mız zaten F'e eşit olduğu için e, o zaman ne yapacak? K da yavaşlıyor olabilecek. L de yavaşlıyor olabilecek. Eğer F F'e eşitse K sabit hızla, L yavaşlıyor olabilecek. Yani üçüncü öncül doğrudur. Dördüncü öncül K cismi hareketsiz kalır. L cismi yavaşlar. Evet, bu da olabilir. Çünkü K'ya etki eden e, buradaki sürtünme kuvveti F'e eşitse K durgunse durgun oluyor olabilir. Duruyor olabilir. L cismi hareketliyken L'ye etki eden sürtünme kuvveti F'ten büyükse L yavaşlıyor olabilir. Yani olabilir sorusu olduğu için burada her şey olabilir. Cevap bir, iki, üç, dört E seçeneğidir.